Fragmanın açılışı karanlık ve gizemli bir atmosferle başlıyor.
Hi, this is Mike. I was just calling to see if that job you offered was still available.
Mike sıradan bir iş teklifi sanıyordu. Ama aslında ne kadar tehlikeli bir işe kalkıştığının farkında değildi.
The security guard. I will take anything.
Hızla gözümüze çarpan o unutulmaz mekan, Freddy'nin dükkanı.
This place was huge in the eighties with the kids. They shut it down years ago.
Burada çocukların hayallerini süsleyen neşeli bir yer olarak tanıtılan bu
The owner's just not ready to let it go yet.
I will work and you will sleep.
mekan aslında korkunç sırlarla dolu.
Come here, Ed.
Film yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde vizyona girmiştir. Filmin başrolünde Josh Hutcherson yer alıyor ve Mike Schmidt karakterini canlandırıyor.
All you have is keep your eyes on the monitor.
Welcome to Freddy Fazbear's, where fantasy and fun come to life.
Okay.
Göz alıcı görseller ve yoğun müzik izleyiciyi daha fazla meraklandırıyor.
You must be the new security guard.
Can I help you, officer?
Sıkışmış bir zaman diliminde hayatta kalma mücadelesi.
Have you met them yet?
Ancak bu sadece bir oyun mu yoksa gerçek bir kabus mu?
Who?
Them.
Fragmanın sonlarına yaklaşırken gerilim tavan yapıyor. Her köşede bekleyen tehlikeler, geçmişin gölgeleri şimdi peşinde.
In the eighties, this went missing.
Bu gece hayatta kalabilecekler mi sorusu kafamızda yankılanıyor.
Police searched Freddy's top to bottom.
Hello?
They never found them. It's why the place shut down.
There are ghost children possessing giant robots. Thanks for the heads up.
Karakterimiz bu karanlık ortamda tek başına kalmış gibi görünüyor.
Technically, they're animatronics.
Onun korkusu fragmanın gerilimini artırıyor.
What do they want?
They want to make her like them.
Burada neler oluyor diye meraklanırken izleyiciyi saran bir gerilim dalgası hissediyoruz.
Tell me how to stop them.
Hemen ardından gelen o korkutucu animatronik figürler korkunç ama bir o kadar da ilginç.
It's too late.
Robbie, go!
Sonuç olarak Freddy'nin Pizza Dükkanı'nda beş Gece sadece bir korku filmi değil, aynı zamanda merak, gerilim ve gizem dolu bir yolculuğun başlangıcı.
Where to?
Why do I always get the weirdos?
Peki bu filmden sonra bir ikincisi çekilmeli mi? Bence eğer senaryo güçlü olursa ve karakter gelişimi sağlanırsa kesinlikle çekilmelidir. Ancak kötü bir devam filmi korku unsurlarını zayıflatabilir. Yani riskli bir karar ama potansiyeli yüksek. Siz ne düşünüyorsunuz? İkinci film gelmeli mi?